Şimdi alacağım olmasın ama öncelikle normalde bugün muhtemelen alamazdım. Ama robot işgali ve çift hesaplaşmada maç kazanmaya yardım eden iki tane arkadaşım Ömer'le Bora'ya sağ ol. İşte teşekkür ederim işte. Biraz söyleyemedim ama heyecanlıyım bir yandan. Çünkü ilk defa paralı olarak Brawl Pass aldım. Şimdi mecbur şunu alacağım. Yapacak bir şey yok. Şurada gidecek bu. Hazır mıyız? Shelly'e yıllar yıllar sonra efektli ve her zaman alınabilecek, yani şey olmayan bir kostüm geldi. Dönemsel olmayan. Ve bu harbi büyük bir şey. Klasik kullanıyordum artık. Turkuaz değiştirmeyeceğim bu arada. Hep turkuaz kullanacağım. Benim Shelly'de çok fazla güzel pinim var zaten. Kalbi şuraya alayım. Kızgınla şunu değiştireyim. Harbi güzel skin bu arada. Şaka yok. Niye şaka yapayım gerçi. Saat 17.33, 16'dan beri kasıyorum. Görevleri yapmak biraz uzun sürdü anlamadığım şekilde. Şu yeni Star Hediyesi etkinliği çok güzel de bu sefer yapılabileceğinin çok imkanlı olduğunu düşünmüyorum ya. Tam daha ilk gün ama ilk günden bile olsa bu kadar az ilerlemek bence normal değil. Bu arada 1 milyon tane Ender Star'ı hediyesi mi istersiniz yoksa 10 tane efsanevi mi? Ya bence net 10 tane efsanevi de. Tamamen size kalmış. Bir merak ettim sırf öyle. Yorum kasmak bir işime yaramıyor 1000 aboneye daha gelmediğim için. O yüzden yorum kasmamda bir amacı yok yani. Madem işime yaramıyor niye kasayım falan. Öyle düşünün. Merhaba Kit. Geber Kit. Maksimum Kit oyuncusu işte. Kostüm genel olarak normal Shelly'e evet biraz benziyor. Ama efektleri çok güzel. Pini çok güzel. Bir ara efekt gelirse zaten oyunun en iyi pini falan olabilir. Tabi Hayalet Şövalye Frank'in pini var ama yine de çok güzel ve bas çok fazla vuruyormuş bu arada. Bu sabah öğrendim. Bu sabah okula gitmeden önce bir maç gireyim demiştim. Öyle kafam atlayacak, atlamadı. Beyin yetmedi. Ve belki de bas kasabilirim. Eğlendim çünkü kasarken. Ya kasarken demeyeyim de bir maç iki maç falan attım. Harbi eğlendim de bu ne? Herkes baz mı burada? Merhaba beyaz. <laughs> Adam öldü lan. Dur. Lütfen gelme abi. Abi büyüksün abi. Bas. Her yer baz lan. Bak Crow. Bir tane de ateş. Ah, içinden geçecek. İçinden geçeceğim diyecektim. Şimdi de geçmemek için elimde herhangi bir sebep bulunmamakta. Şuna iyi ilişkiler kurmaya çalışayım da. Belki beni öldürmez. Team aynen. Aynen kanka. Team. Burasını çıkarmayacağım bu arada. Şu Leon gelecek şimdi. Ta buraya. Merhaba geri zekalı. Küçük geri zekalı. Öldürün onu, öldür ya. Salak dag. Heh, oh be. Artık bu gece rahat uyuyabilirim. Şimdi bak ben şunun içinden geçeceğim de Leon gelecek buraya. Gelmez herhalde ya. O kadar salak değildir, ultim var. Gelirse geçiririm ama kafasını. O kadar salak değildir be.
Direkt geri zekalıymış şimdi. Şurada biri vardı. Aynen öyle, Baz var. Baz onu atladı. Tamam. Aslında buradan alırım ben. Ya şaka mısın ya? Öldüm aynen. Ulti gitse. Son anda öldüm ya. Ulti de gelmişti. Ama iyi maçtı bak. Kostüm çok güzeldi. Ben bu maçları 586 kupada gidip yaparsam, gerçi aslında düşükmüş ya. O kadar da yüksek değil. 606 kolay ya. Tabi hani 20 rütbeden sonra 15 rütbeye göre tabii ki çok daha zor ama yani 15 ve 19 arasına göre tabii ki çok daha zor ama yani genel olarak gene basit, 600 kupa üstüne biraz zorlaşıyor. Defol git lan. Hem Teamci hem Mico oynuyor. Kesin dislike de kullanıyordur. Kullanmıyorsa palyaço kullanıyordur. Ve Türk yani. Hani artık bunu söylememe gerek yok <laughs> ama Türk olduğunda bir söyleyeyim. Gerek yok aslında gerçi. Niye ki gerek? Ya Sosijopi. Merhaba hocam. Sosijopi'ye daldı bu adam. Ve şimdi mermin kalmadı senin küçük geri zekalı geber. <sighs> Bu gece rahat uyuyabilirim. Merhaba Mortis. Merhaba Mortis. Team olacağım yani team olmayacağım, satacağım direkt. Elime geçen ilk fırsatta satacağım hatta. Şimdi şu an benimle dost olmaya çalışıyorlar çünkü şeyliyim yani. Edgar kafama atlamasın. Beklerim bu arada. Mal çünkü biraz bu kostüm falan almış. Atlarsa şu an ultim yok. Aynen kanka dostuz. Bir sen bir gir dibime de ben sana dostluğu yedireceğim. Merhaba reis. Aynen dostuz aynen. Aynen. Mortis mal mısın? Kaç. Geri zekalı. Edgar gel. Gel Edgar. Gel Edgar. Geber sen de. Ama Edgar kafama atlayabilir. Ve her şeyi bu arada Mortis faydalandı. Evet. Beklenen oldu da ultim olsa aslında. Neyse ya. Ultim olsa çok... Ay kaybetme animasyonunu göremedim. Çok merak ediyordum ya. Shelly'den de şu kredi gelecek artık, ne yaparım bilmiyorum. Gelsin. 40K son 5K kaldı bu arada. Çok mutluyum. Gizem'den ne çıktı diye sorarsanız hatırlamıyorum. Dandik bir şey çıktı. 35K'da oldum yani böylece. Ya 40 bine kadar herhangi bir güzel ödül yok. Daha fazla mücevheri kazan. Vallahi 100 kupadan 10 mücevher falan veriyorsunuz. Ne daha fazla mücevheri. Şu 40 bindeki efsaneviden inşallah kostüm falan çıkar. Yani o kadar uğraşacağım. Gelip de bana saçma salak gidip yıldız gücü, aksesuar, hiper şarj falan atarsa atmasın direkt. <laughs> Yani biraz fazla açıklayıcı oldu ama.
Şu usta şeyi var ya, mavi usta. Bu zaten önceden var da kaldırıldı diye hatırlıyorum ben. Doğru muyum acaba? Maksimum 4. Emojinin 4'üne kadar gidiliyor. İyiymiş hocam. Hadi devam. Shelly'yi 600 yapacağım. Çok akıllıyım. Benden bilginiz yok. Citizen I am. Google'a YouTuber. Peki hocam. Kesin Türk bu arada. Bir isimlere bakıyorum da hani böyle absürt absürt isimler oluyor ya. Onlar genelde kötü oynadığı için. Onlara göre şey yapıyorum. Yani Piper'ın vurmayacağını biliyordum orada. Vursaydı zaten içinden geçerim. Takardım ona. Aynen kanka teamiz. Git lan. Mortis. Aga be. Üzdün var ya. Üzdün. Abi. Çok üzdün beni. Benim tek amacım seni korumaktı. Bu adamı harbi koruyacağım bu arada. Vurmasın bana. Lan teamiz işte. Ya çok iğrenç bir insan olduğunu sana muhtemelen söylemişlerdi çünkü öylesin. Şuraya biraz gireyim. Ve istesem 87 kere falan öldürmüştüm. Ama istemedim ben çünkü iyi bir insanım. Geber gerizekalı. Biraz kötü mü oldu sanki? Sikizden ayağım abim. Leon, ben belanı aramıyorsan defol git. Arıyorsan da benden bulma. Çünkü içinden geçerim eğer benden bulursan. Şu Edgar'dan aslında ne güzel ulti çıkar. Pislik Edgar'dan. Aha gaz bayağı hit yiyecek. Bayağı canı gidecek. Oğlum bak Piper. Senin var içinden geçerim ha. Ulti attı. Ölecek şimdi geri zekalı. Direkt oto basın bu arada bu şeyin aksesuarıyla. Daha iyi tutuyor. Yemin ediyorum daha iyi tutuyor. Bunda eğim alınmıyor abi. Leon bana gelecek. Eğer ulti atarsa ondan eminim. Ulti atarsa bana gelecek. Ulti verse vermez ki. Veremez yani daha doğrusu. Merhaba maymun reis. Bana gelecek. Geldiği anda suratına ulti yapıştıracağım. Yok gelmeyecekmiş bana. Artık ultim var. Ne haber lan? O Mortis olsun, tamam güzel. Kafama gelse aslında şu Edgar. Da Reis default klonuymuş. <laughs> Ya of. Çok sıkıştırdılar beni orada ya. Kaybetme animasyonunu gene göremedim. Bu arada benim sırf videodaki oynayışımı ciddiye alıp da VS gir lan deyip yenilen çok kişi var. Yani yenen bir kişi vardı da ben o zamanlar 20 bin falandım.
Ondandır. Adam da 30k falan da yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle ben videolardaki şeyleri ciddiye almadığım için kötü oynuyorum. Çünkü videodayım yani nesini ciddiye alayım. Dalga geçe geçe oynuyorum zaten, siz de biliyorsunuzdur. Edgar <laughs> beleş yemek. Beleş yemek. Beleş yemek. Beleş yemek. Bu arada Edgar'dan korkuyorsanız direkt korkmayın. Edgar'dan korkulmaz çünkü. Edgar'ların hepsi ya çok kötü oynuyor ya geri zekalı. Hani hiçbirinden korkulmaz. Adamı işsiz gibi kovalamayacağım. Dislike. Tamam, artık işsiz gibi kovalayacağım çünkü dislike attı bana. Gel istersen gel gel. Az önce dislike atmıştın reis, gel. Gel ya gel. Gel. Gel, aa dislike. Bak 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 nasıl da. Oo. Reis be. Bak şimdi bak gene dislike atacak. Bak bir daha dislike at reis. Bir daha dislike at. Ne oldu? Bak dislike at şimdi. Dislike at. Dislike at abim. Onu yemeden kötü, çok kötü oldu. Sen ne düşünüyordun lan? Miko bana atlayacak. Bunu bilmek için kain olmaya falan gerek yok. Atlamadı <laughs> tamam. Kain olmaya gerek varmış. Şuradaydı aynen. Çok mermi harcadı aslında. Girsem girerim de yara bandının dolması lazım. Tamam, çok güzel. Bu arada kostümün efektleri harika ya. Harika ötesi. Reis ya sakin ol. Ya 3 kişi kalmış tamam. Durduk yere çalı kontrolüne girmeme gerek yok. Colt Mico'yu kesse çok güzel olacak ama yani anti adam yapacak da bir şey yok. Da Colt kes lütfen kes. Lütfen tamam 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 team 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 team. Normal team olmuyorum da Mico'ya karşı koalisyon iyidir. Mico'ya karşı çünkü koalisyon kurmadan alamazsınız Mico'yu. Anti değilseniz ki karakterin antisi yok. Al, at ultini. Al abimi. Attım. Şey ah be abi. Şey <laughs> şimdi şey. Neyse zaten satacaktım. Hani koalisyon mantığı gibi düşünün. Adamla müttefik falan değil. Sadece öyle bir kereliğine adamla sinir etmek için şey olduk, adamı almak için 75 kredi veriyormuş. Bu ilk savaşçı enderliğinde bir tek Shelly'nin olması bence çok saçma. İlk savaşçı olarak başka karakterler oyuna eklenebilir. Shelly gibi mesela yakıncı veya bir tane sniper ilk karakter. Bir tane orta menzilli ilk karakter. Oradan bize seçim yaptırsın. Seçim yapmadığımız karakterleri de böyle işte sonradan Star yolundan falan alalım. Bence güzel olurdu yani. Bir tek Shelly'nin olduğu bir enderlik saçma. Neden bir tek Shelly var ki? Veya Shelly'yi ender falan yapsınlar. Tabii ender biraz az olur Shelly'ye de. Yıldız gücü aksesuar çok güçlü. Yıldız gücü de çok güzel. Ayrıca güçlü bir karakter yani. Şimdi aşağı iniyorum. Adam da almış. En kötü ihtimal aşağıdaki Shelly benden daha şey olacak. Tamam. En kötü ihtimal olmadı. Hatta direkt Mike varmış gitmiş. <laughs> Yavaşladı reis be.
Gelsin buraya, gelsin gelsin. Nerede? Of! Dislike atan reis öldür. Al lan onu. Almadan gelme lan. Demedim mi sana almadan gelme diye? Eli tamam biliriz. Ben dislike adamı kovalayacağım abi. Dislike attı çünkü. Dislike savaş suçudur bu arada. Beni gördüğünüz zaman dislike atarsanız maç boyu oturur sizi kovalarım. Başka hiçbir şey yapmam. Merhaba geri zekalı reis. Merhaba geri zekalı reis. Az önce de aynısını yaşadım. Ben bir daha geri zekalı falan demeyeceğim. Aa, ne oldu şimdi? Ne oldu, dislike atıyordun az önce? Bak gene Bibi ile sıkıştırdık lan. Şimdi bu Bibi bana koşup ölecek değil mi? Aynı şeyler olacak. Hayır bak, bana koşup ölmen lazım senin. Çünkü salak da aynanın birine değil. Bana koşup öl. Neyse ben gideyim de yük alayım ya. Ya şey diyeyim, ben niye çalıları kontrol ediyorum onu da anlamadım ki. Neyse belki bul falan çıkar 5 yüklü. Hayır ya, bana ölmedi. Demek ki aynı şeyler olmayacak. Ne güzel birinci olacak. İlk 4 bu arada kazanma serisi hala bozulmadı. Orada Crow var. Bak bak attığı pine bak. Crow'u koruyacaktım normalde de kendi istedi. Kendi bilir. Attığı pin yüzünden öldürecektim Piper ama kendi bilir yani, ben ne yapayım vurmasaydı. Şu Dyna çok sıkıntı, çok sıkıntı ya. Salak. Sanki benim aksesuarım yok. Çok rahat benim yara bandımla da aksesuarım olsa. Tamam, çok kötü attı ultiyi. Ama full şey gelene kadar bekletemem ki ben bunu. Mutlaka ölürüm. Yani çok kötü aslında iyi mi falan da. Ya yeter lan. Tamam gitti aşağı, gitti aşağı. Çıkarmam onu oradan, çıkarmam. Çıkartırmışım maalesef. Şu yara bandı keşke iki kere dolmalı falan bir şey olsa ya. Tek dolum aşırı sıkıntı. Nasıl öldüm lan ben? Onun önceden patlaması lazımdı. Ah be abi. Tam kazanma serisi hala bozulmadı. Böyle zirvede bırakayım bari. Bayağı kupa da aldım ha bugün. 35.200 olacağım neredeyse ve bu bir günde 200 kupa demek. Bayağı bir günde 200 demek. Yani garip ama nasıl oluyor ben de anlamadım. Şu şeyi ben yanlışlıkla almadım değil mi? Yok gibi gördüm de 20'de miydi? Oğlum, 25'miş. Bir an ödüm koptu. Yok gibi gördüm de. O yüzden şey oldum. Melody gelince bunlarla direkt Melody'yi alabileceğim. Çok mutluyum. Yarın Menekşe'den Dansöz Shelly'yi alabileceğim. Ondan sonraki günde Dansöz Shelly'yi ve yanındaki şu efsane stratejisi. İnşallah artık kostüm atar, yoksa ben delireceğim. Mesela bakın çok az ilerlemiş şu an. Baya gıdım. İlerlemeseydin diyeceğimiz kadar gıdım yani.
100 star hediyesi, topluluk hediyesi falan. Bu aralar çok böyle şeyler yaptılar. Frank'e yalvardıklarını falan sanmıyorum. Animasyon öyle diyorlar ama hani hiç sanmıyorum. Asla sanmıyorum. Çünkü hani bu zaten Brawl Stars'ı daha fazla popüler olsun falan diye getirilmiş bir şey. Bu da eskiden şeydi. Bu neden böyle? Bir tek Mortis yok ki lan burada. Ne alaka? Mega kutuda bir tek de mega kutu diyorlar. Şu pis Poco alacağım aslında da. Peki Poco'da zaten kostüm var diye almıyorum ya. Bunlar satılıyor mu? Bunlar neden satılıyor? Posta Burak'la bunu biliyorum da kaçakla mesela satıldığını bilmiyorum. Ha bunlar şey, eğer bir kostümün iki tane kostümü varsa o zaman satılıyor falan gibi bir şey olabilir. İki tane güçlü kostüm varsa veya eskiyse o da olabilir. Şu kostümü hiç denemedim hayatımda. Geldiği zaman da denememiştim. Bu ne falan <laughs> demişimdir muhtemelen. Bir deneyeyim dedim. Video uzatmak için değil. 1000 abone olmadığım için işime yaramıyor zaten. Ve iğrençmiş kostüm bu arada. Bu ne biçim şey. Bir tek şunun sallanması iyi. Bir de ultisine. Ultisi de güzelmiş de yani normal efekti normal işten bir farkı var. Güzelmiş kostüm, tamam. Ama pizza fırını eş bile bin basar buna yani. O bile bin basar. Daş falan. Şu Kuzey Destanı'nda bayağı bir bin falan şeyi gelecek zaten. Bunu biliyorsunuz, mükemmel ötesi bir şey. Çöl Fırtınası Tara inşallah 79 taşa gelmez. Bak çok pişman olacağım aldığıma. 5000 mücevhere bunu mu alayım? Hayal Şövalye Frank'i mi alayım diye çok şey yaptım. Buraya kadar izleyen biri varsa yazmasın. Hayal Şövalye Frank'i alacağım çünkü her türlü. Şimdi baktım da yani. Efektleri zaten göstereyim. Mükemmel bir şey yani. Harika ötesi. Neyse artık. Efektler hani o kadar güzel ki bu neden gizemli değil onu anlayamıyorum. 2-3 tane pini yok diye gizemli yapmamışlar kostümü. Hani yazık günah be. 2-3 tane pin için yazık günah gerçekten. Hani o kadar mükemmel ki. Bunun sadece pinini bile ben hani 2750 mücevhere falan alırım. Pini o kadar mükemmel bir şey ki yani. Bu arada şu özel kaplama ne? Şey özel kaplama diyorum. Özel animasyonlar ne oluyor? Özel animasyon şu başta girdiği şeyse tamam. Ama onunla başka bir şeyse bilmiyorum ben onu. Bak rozet oyuncu simgesi ve sprey diyor ama bunda da rozet var ama yazmıyor. Ve bu kostüm iğrenç bu arada. Bu kostümü hani alan biri varsa net enayidir. Hani konu ne ara gene kostümlere geldi onu da bilmiyorum ama yani. Net enayidir. Hani altın toprak atıyor. Neden? Amacı ne abi? Deyince Supercell de bunu bilmiyor. Ultisine de sarı toprak atıyor. Altın toprak kardeşim. Mükemmel. 10 numara senaryo. Hayır. Hayır ya, hayır ya. Doğdular geri. Lan sen kim oluyorsun da geri doğuyorsun.
Çok rahatlatıcı. Rahatlayın. Hayırdır lan? Rahatlama challenge. Aslında buna müzik yapılır lan, bir dakika. Biraz sesi açacağım. Bunun olmuyor ama şeyliyle oluyor. Şeyliyle oluyor diye biliyorum. Müzik yapılabiliyor şeyliyle. Ve şu iğrenç. Giriş ekranı bile iğrenç. Nereye konu buraya geldi bilmiyorum. Sadece iğrenç olduğunu söyleyebilirim. Ve bunu eğitim alanında da deneyeceğim. Sırf hesabımda yokmuş gibi efektlerini unuttum çünkü. Ya efektleri güzel güzel olmasına da Hayalet Şövalye Frank'le yarışamaz be. Bir dakika, şu şöyle yapıyorlar ya, nasıl yapıyorlar onu? Onu merak ettim. Bak. Mesela bu değil. Hani ultiyi gösterip bir yandan şöyle vuruyorlar. Sonra ters yöne doğru böyle atıyorlar şunu. Tabii yapamadım ama. Hani ulti şöyle basılı, şöyle tam o sırada normal atışı yapıyorlar. Şöyle. Ondan sonra tabii atış yapılmadan arkaya doğru vuruyorlar. Çok iyi fake Frank'le. Fake. Nasıl yaptıklarını ama hala anlamadım. Oyunun en güzel kostümü bu arada. İsteyen alsın. Sadece özel savaşçı modeli mi var? Evet ama çok, çok yakışıklı bayağı. Yakışıklı. Özellikle saçının, tişörtünün içine girmesi detayı mükemmel. Neyse o zaman <laughs> boş yapmayayım, gideyim şu videoyu yükleyeyim.